Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde üç kişi P K D'ye atlıyoruz kardeşim. Demin iki kişi atlıyorduk ama yani kardeşim biliyorsunuz P K D'da sağlam oyuncular var cidden. Yani olmuyordu. Bir kere iki vs dört attık, iki kere attık ama yani olmuyor, bir yerden sonra olmuyor kardeşim. Şimdi güzel bir şekilde atıyoruz kardeşim. Sizler de hoş geldiniz. Yani e, P K D'da bu arada biliyorsunuz hiç yani büyük ihtimal hiç kanala videosunu girmemişimdir yani Miramar falan hiç haritası. Hep Erangel oynuyorum ama dedim bir deneyelim. Yani güzel diyorlar ve güzel de geçiyor. E, zevkli geçiyor. Bakalım neler olacak.
Oha.
Oğlum ne yaptınız lan? Az. Oh, bu M dört nerede?
Aa, M dört var, M dört.
Aa, M dört ben vurdum, ben alacağım kardeşim ya.
Bug'e girmiştir M dört.
Ay, I know it. Şurada.
Hep o
Çok iyisin, hayatımı
Sağlam maç dedik, adamlar
ses nereden çıktı?
kurtardın.
pusuyor ya.
<laughs> Dört tane ben aldım.
Bot ya.
Çok iyisin be.
Bozdunuz abicim ya. Allah, Allah belanızı versin. Aşağıda pusuyor, aşağıda yatmış yere, yatmış yere yatmış.
Lan! Lan!
Oy Allah'ım.
Victor Reis. Anlaşabiliriz.
Marked a location.
Tamam tamam geri yap, geri yap. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Helal olsun hepi. Bize geri.
Temiz.
Uf, ne bu ne?
Ya e-sporcu istedim ya, e-sporcu geldi yani.
Allah belasını versin. Ödüm koptu, adam yere yatmış.
<laughs> Victor Reis.
Eşek herif.
Oo. Kitin yok mu lan Crazy?
Yok yok.
Ben atarım, dört tane kitim var.
Bir tane var attım.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi güzel bir şekilde dört kill aldık. Ve e, sağlam maçlara denk geliyor.
Bunlara demek.
Bak A V M bulmuş. Bak o A V M benim yani.
A V M mi?
Evet şimdi hızlıca gidelim artık. Hadi go. Nerede adam vardır hepi?
A V M'yi nereden buldun lan?
Vurdum.
Ana ana avradını.
Vurdum azıcık. Bir tane daha S yedi. Bir canıcık var. Bir canıcık.
Atlayıp benim finishlemez.
Atlamaz atlamaz.
Canı yoktu yani bence ya. Öyle düşünüyorum.
Te Oo, helal olsun. Hayatımı kurtardığınız için teşekkür ederim takım arkadaşlar.
Eyvallah canım benim.
Aa, adam gidiyor.
Aa, adam geldi aşağıda.
Adama bir atlayışım var.
Bomba attı. Allah. Durdun sandım ya.
Vurursam vururum.
Sus sus sus. Kit basıyorum.
Yine var.
Crazy kal orada. Biraz sola git, tamam. Ha bakayım.
Bagi. Açıkta da ya.
Oy anasını avradını, öyle bir giriş mi var? Tamam al beni buradan. Pikleme pikleme pikleme. Helal.
Helal.
Hep sal buraya, sal sal sal. Sal, bomba deneyeceğim oraya ben, sal.
Saldım.
Tamam tuttu orada, tuttu orada.
Bomba var.
Okey.
Loot'ta da bomba var.
Bir saniye.
Kaldırır ya, biraz bekle.
Dur dur, sıkıntı yok, kaldırmaz.
Bomba attı.
Çok iyisin. Bir kaldı galiba.
Farkındayım kardeşim. Bekle oynayacağım oynayacağım.
Evet evet bir kaldı. Y bir Y iki. Bir arabanın orada.
Oynadım.
Bir içeride. İçeride.
Bak bak ne yapıyor lan bu böyle?
Bak ne yapıyorsun? Sen akıllıydın.
Ay iş.
Ne oldu sana böyle?
Harbiden yoruyorlar bizi ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani e, güzel bir şekilde bunları bitirmiş durum, evet durumdayız. Ve yani güzel yani, daha ne olsun. Ses geldi lan bana.
Uçak sesi miydi? Neydi? Benden de geldi. Bak araba.
Ay burada ananı avradını. Dur dur dur, kurtardım kurtardım.
Canları. İkisinin de canı yok. İkisinin de canı yok Sasuke.
Tamam tamam tamam, kurtardık kurtardık.
Direkt gidelim mi?
Hayır hayır hayır.
Bayağı vurdum bu arada.
Ay!
Helal. Birini baydın.
Nerede?
O da burada burada.
Önünde hemen.
Aynı yerde.
Tamam.
Arabanın yanında.
Ne güzel bomba atmışım lan öyle.
Çok,
Çok uzaktan attım ha.
Çok iyisin.
Bir de buggy'yi güzel kullanmadım mı Crazy?
Bak ben
Bak doğru söyle.
çok iyisin. Var ya o bagi yani dönüş falan yani.
Tamam eyvallah eyvallah arkadaşlar.
Bir de
ben biliyorsun.
Teşekkür ediyorum.
ses kasmada da yani çok iyi.
Zevkli geçiyorsa izleyici böyle e, güzel izliyorsanız, zevkli güzel geçiyorsa ya sadece Miramar'ı çekebilirim. Ya sadece değil de böyle e, diyelim beş videodan üçü Miramar olur yani kardeşim. Söyleyeyim yani. İstiyorsanız gelebilirim yani Miramar. Bunu nasıl belirtebilirsiniz kardeşim? Bir yorumlarda bir de şeyde e, like atarak kardeşim. Teşekkür ediyorum. Güzelce devam yani.
Çocuk tek kaldı.
Lan artık.
Çok iyi.
Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Helal.
Çok iyi çok iyi.
Drop'u aldınız mı?
Tekmiş lan bu.
Aldık mı?
E, aldırtmadım adamlara.
Hayır ben almadım. Almışlar lan, almış.
Aa bak smoke var.
Almışlar.
Smoke'taki.
Oo, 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 dostum biraz sakin ol.
Biz oynuyoruz.
Epi gel.
Ben smokladım, siz oynayın.
Tam tam hepi kalsın, hepi kalsın. Adam duvarda duvarda o kadar iyi değil. Gel bana.
Arka sıkıyor buna.
Arkaya biraz mermi attım.
Sağda.
Duvar arkası.
Önümde önümde. Şurada. Duvar değil, duvar değil. Çok iyisin.
Bir tane daha var mıydı lan?
Tepeye dikkat et abi.
Aa durmuş orada, dur, gördün gördün. Durursan burada vururum.
Nerede?
Vururum onu bak. Dur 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 dur.
Burada mı?
Oynayalım mı? Sprey yiyeceğiz, sprey yiyeceğiz.
Sislemiş bak.
H S yedi benden. Ay bas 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 bas.
Ha. Tamam tamam. Patladı in in.
Patladı patladı.
Headshot yedi o bir tane.
Helal.
Binak.
Vur herkes acıma.
Diğerini göremiyorum. Tamam o kaldırmaya gitti.
Şu an iyiyiz iyiyiz.
Arka tepe sıkmazsa sağ tepe. Çok iyi olur.
Hele.
Aha bayıldı onlardan. Git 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 rahat gidersin.
Aa baydı onu.
Sağdan git biraz yeter zaten.
Gidiyor.
Alan kapanırsa fazla vuracak. Ben ta arkaya doğru açıldım.
Neredeydi bu araba?
Rahat rahat gelirsin. Şu taraf bak, şu taraf ağaç ağaç.
Aa bitirdi onu.
Motivasyon konuşması yapayım mı?
Hayır hayır sus sus sus.
Bitirdi onu. Dur dur dur.
Arkadaşlar cidden gördüğünüz gibi çok fena maçlar denk geliyor. Geçiyor yani. Denk geliyor değil de. Her maç böyle geçiyor yani. Baktım kardeşim güzel geçti. Güzel bir destek. Aa sağda koşuyorlar. Dur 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 dur.
Burada çok sıkıntı. Neyse durdum.
Bitti.
Benim.
Sasuke lan bu nasıl sıkıntı ya?
Bas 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 bas.
Nasıl ya?
Ey bak araba durmuş orada.
Hangar dikkat et. Tam tam tam. Sol yap sol yap. Ne yapıyorsun lan?
Şu soldan bir yer bekle bekle.
Tam burada kal. Ya da eve gir eve gir eve gir. Fark etmez bilmiyorum.
Eve mi? Ev alan dışı ya. Burada kalalım, arabayı şöyle yapalım.
Diyorum da arkamızı sağlam alalım diye dedim. Tamam okey. Sesli açalım inşallah ihanetlik yoktur.
Ki bunlar.
Dedim ya iki falandır bu yer piklemiyorlar. Alo. Gel gel içeri gelin içeri gelin. Gel
Selamünaleyküm.
Gelin gelin.
gel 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 gel.
Aa,
Diye bak peşinden burada duruyor.
Alo selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz?
vallahi aleykümselam.
Heh. Aleykümselam.
İyi, siz nasılsınız?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyiz kardeşim, bu maçta neler çektik neler bir bilseniz. Bak bir bilseniz.
Bu sabah da beni temizlediğinizi görüyorum.
<laughs> Yayın, yayında mısınız? Yayında mısınız?
Hayır değilim, videodayım. Vurabilir miyim? Bak vurayım sizi, videodan izlersiniz zaten.
Kanka, Vurabil vurabilirsin.
Sıkıntı yok. İstek atsak sorun olur mu kanka?
E, sona kalsak, sona kalsak.
Ekler misin?
Vallahi yok zaten son yani, adamlar gelirse teaming sanacak. Nane yemeyelim.
Heh. Tamam, sıkıntı yok.
Evet, evet.
Tamamdır.
Olur, vurabilirsiniz.
Kanka istek atsam ekler misin beni?
Vallahi ekleyemem abim, kusura bakma.
İstek atsak
Vallahi olmaz.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Biliyorsunuz. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Allah
Kanka sıkıntı yok, elinize sağlık.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
elinize sağlık.
Sizin de bay bay.
elinize sağlık.
Crazy diğer tarafa bak Crazy. Gelebilirler. Aa motor.
Dur.
Tamam. Alanı ölecek.
Aldın onu. Ne arkandayım.
Çok yedi çok yedi. Ne?
Ah, kanka hoş geldin.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Ben dedim girecek içeri, cam falan basmaya çalışacak.
Herkeste mini var ha.
Mini çünkü hep uzak fight geçiyor ya. Sniper falan bulamadıklarında mini.
Hmm.
Bir de mini iyi yani, kötü değil. Son iki kişi. Haydi bakayım.
Nerede? Bunlar sağ tepedeydi de. Motorlu da çok iyi geldi en soldan.
Aha solda.
Aa burada.
Watch out!
Evet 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 evet.
Marked a location.
Bayılsak direkt oynarız da.
Alandayız biz ya.
Biraz daha geçsin şu enerjiler falan fullleyelim.
Bomba attım buraya.
Aha gördün.
Yok yemiyor.
Ha, render bug var değil mi?
Yani.
Buraya kadar izleyen herkes like atıp abone olup yorumlara Miramar.
B S iki body at.
Hı.
Boş.
Ah be.
Ha bak geri attı gördün.
Soldakine bak.
Ya artık niye yemiyorsun?
Bir tane vurabilirim.
Bomba yok mu?
Vur vur vur. Yanıma gel vurursun. Tam vuramıyorum.
Yemiyor yemiyor, yok yok.
Bomba var oğlum al oradan.
Son son.
Ay çok yedi.
Oy.
Tam tam pikleme, helal lan sana.
Son.
Vurdum.
Bir an öldün sandım ha.
Ben bana da canıma baksana.
Ben de bir an nane yedik sandım.
<laughs>
Aa Crazy ölüyordu ha. Sen çok yanlış oynadın orada.
Aynen.
Oğlum bu nasıl bir yatış? Nasıl görünmeyebilir lan böyle? Aa görünmesi lazım ama baksana.
Aynen.
Küçücük, küçücük toprak.
Bak bak oğlum nasıl görünmüyor.
Bu buradaydı hatta.
Vallahi küçük bir yerden geçmiyor kardeşim. E olsun kardeşim. yirmi iki kilimiz var. Harbiden kırk iki puan verdi. Bence normal yani, bedel ödedik kardeşim, böyle bir maç mı var? Yok böyle bir şey kardeşim.
Bastı bir de.
Cidden zevkli geçiyor. İstiyorsanız e, şey e, Miramar videolarının devamı gelir. Yani güzel değildi. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum slof, minimum, minimum stress.